YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu oğlumun doğum gününü sizlerle paylaşmak istedim. Bu benim en mutlu günümdür.
Sağ ol anne her şey için.
Oğlum iyi ki doğdun. Nice sağlıklı, mutlu yıllar olsun.
Sağ ol.
Oğlum ilk defa videoya çıkıyor.
Merhaba, hepinize selamlar.
İsmi Mikail Durmaz. 23 yaşında. Dedesi, nenesi doğum gününe gelmişler.
Doğum günü kutlu olsun, iyi ki
Amcası.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu
Sağ ol.
doğum günü kutlu
olsun, iyi ki doğmuşsun, nice
Sağ ol.
olmuş, iyi ki
Sağ ol.
yıllara.
doğmuşsun, nice yıllar.
Hadi benim canım.
Ha, nanesi, babam, nice yılları göresin.
İnşallah
Hadi.
Nice nice yılları.
Nice yılları
bu videomu
Mutluluğuna,
sana çok başarılar dilerim.
beğenirsiniz arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun. Gel sen elini öpeyim.
huzuruna, mutluyum.
Kanalımda kalın. Abone olun.
Mutluluğuna inşallah.
Like atın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.